Bugün seri 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Hatta unutmazsam full tekrar oynama da yapabilirim. Başlayalım. Ha, bu arada ilk maçta tekrar oynama yapmayacağım. Kulübümü göstereceğim, unuttum.
Let's go get him.
Daha iyi. Burada yaptım. Zaten. Kafasına bir taktı. Yükler. Öldüm.
علمت عليك تعليم.
Aha. Bayağı yük var. Burada avlanma yeri. Ultiyi kasarsak avlanma yeri. Bir şaka. Bu arada ben BGD Bros çok seviyorum. Siz de BGD ve BGD Bros söylerseniz daha iyi olur. Ve isminin başında BGD olanlar böyle böyle dönüp takım oluyor.
Winning.
Hadi ben kaçar. Ama 3 kişi kalmış zaten. Olmadı. Tamam, zaten ultiyi hesaplaşmaya yapacağım. Ben kaçıyorum. Kaçamam. Şimdi kulüpten kulübü göstereceğim. Daha kulüpte hiç kimse yok. Bir kişi vardı, ona da gıcık oluyorum. Onun için onu kulüpten attım. İsteyen kulübe gelebilir. Baba Pro Kulüp. Böyle daha sadece ben varım. Sonra 11K'ya çok yaklaştım. Baya, hatta bugün yapabiliriz belki. Ay, ikinci elde oynuyor. Bu sefer full tekrar oyna. Full tekrar oyna.
Let's go get him.
Başladık da bas falan her şey var. RP var. Kaç? O neydi? Biraz öksürüyorum. Yarına geçmiş olsun alırım. Edgar var. Hem de Colt var, Piper var, Kit var, her şey var.
Let's go get him.
İlk yükten başlıyor. O Edgar. O ses nasıl çıkardım ben de bilmiyorum. Yapmamı istediğiniz şeyler var mı? Minecraft ve Brawl Stars için Car Parking de olabilir.
Let's go.
Ha, Direkt Edgar'ın yanında başladık. Gel. Birazcık toksizdi.
Increíble!
Bence o şarkı boşa gitti çünkü adam dislike attığını görünce sinirden hemen çıkmıştır. Yaklaş yaklaş kafanı sık.
Ain't no monkeying around over here.
Aa! Ama en azından duvar yaptı.
Back on the grind.
Sayesinde
Ain't no monkeying around over here.
yenileceği ama sadece o biliyor. Yani hiçbir şey olmaz. Hiç zaten ilk ben hiç yeniliyorum. Evet. Öldürüyor.
Ain't no monkeying around over here.
Gel. Üstüme atlayacak yok. Ama onun durması var. O kötü. Tamam. Ay iyiymiş iyiymiş iyiymiş. Bayağı iyiymiş. Ben arkadaşlar.
Hiç üçüncüden yukarı ikinci falan olamıyorum.
Let's do this.
Ama ben niye ikinciyim ama neyse. Bu arada aşamalı da azımdır. Bir şey mi gelmiş? Yok. Aşamalı da azım. Aşamalı oynamayı sevmiyorum. Niye diye sormayın. Kupam da az. Kupayı yükselteceğim videolarla falan. Niye şimdi ben bu konuya başladım? Onu da bilmiyorum. Oyuna da başlayayım. Ama bunlar topluyor. Beleşe veriyor. Ben şöyle Survive ben şöyle Knockout oynayayım. Knockout da seviyorum. Öyle 5'e 5 falan var ya. Bayağı iyi oluyor. Ben onun için çok seviyorum. Hani hasarımız falan da yükseliyor ya. Hadi başlayalım. Ben oyunda bu arada biraz yeniyim. Yani öyle pek old değilim ben. Oyun için taktik verebilirsiniz. Edgar güzel. Öleceğim. Çaktırmadan gidelim. Şöyle şöyle geçelim. Şuradan çaktırmadan biraz vurak. Bam yaparsa dokuz dokuz. Bizden biliyorum. Aslında şu tikin falan, şu tik falan ölürse bayağı iyi olur. Gerçekten. Seviyorum dedim.
Try some snake oil.
Birazdan bir süper şarjı açarsam görecekler.
Back on the grind.
Açamadım. Ama aslında savaş giderleri bayağı işe yarar. Adam ismi gibi. Harbi. Ya, yapacak espriyi bulamayan ben.
Geliyor, vur. Heh. En azından kazandık. Aha.
Let's do this.
Bu arada
Lol.
bir daha göstereyim şunu. En sevdiğim savaşçıyı ben Shelly yapacağım. Bir de Shelly için kostüme mücevher biriktiriyorum ben. Dansöz Shelly normal kostüm olarak satılıyor. Normal destans kostüm olarak satılıyor. Şu an onu alacağım. İsmimi altın sarısı yaptım. Profil resmim müktür. Ama o profil resmine bir Shelly'nin ultisi gelecek var ya. Başladık. Shelly ile mıknatıs bayağı iyi. Özellikle ulti varsa. Görüyor musun, yakın mesafe geliyor. Aman iyi değil. Konuşmayı unuttum. Anlık ben. Bu arada edit nasıl yapılır söylerseniz mutlu olurum. Edit yapmak isterim. Aman. Squeak gıcık bir Squeak işe yarar. İnşallah halleder. Halledemezse bir tur daha var. Mesela 30k canı var. Ölmez bu. O sırada onların canının 15-15 olduğunu görmemişimdir. Piper'a vur! La Piper'a vur. O. Piper'a vur! Bir de yapay zekadan video yapmak istiyorum. Hangi yapay zekayı önerirsiniz? PLP söyleyin. Please söyleyin.
Groovy.
Gel şuraya girip can toplayalım.
Mıknatıs 2 santim uzun olsa ne oluyor böyle? Bu sefer bayağı kolay yaptım. Umarım kazanırım. Umarım kazanırım. Bu sefer kazanacak gibi duruyor.
Riding the wave of victory, Prohemians.
Aslında şu Dying Colt'un attığı Survive süperi var ya. Onu tam atacakken Shelly onun önüne gelecek. Mük bir sahne olurdu. Şey, hiper şarjı bassa şimdi bayağı iyi bir şeyler çıkartabilir de. Ya onun şeyini yakala. Yakalarsa çok iyi olacak. Yaklaşamıyor nasıl olsa. Oy. Hadi. Nasıl lan? Nasıl?
Let's do this.
Nasıl ya?
Let's do this.
Hemen sadece burada bekleyeceğim. Zaten onlar geliyor. Geldikleri zaman kafalarını atacağım ben. Özel konuştum çıktı. Ha. Hı. Hı. Ben niye bu oldu? Niye vurdun? Yakalanmaya gidiyorum. Hayatsız gibi gidiyorum. Hiçbir şey olmadı. En azından vuruşlardan falan kurtuldum. Hadi ben kaçar bir şey vursun. Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtım söyleyin acil.
Gittim. Ne yapmış? Hiper şarjı hayat düz gibi üzerine yürüyor. Ems. En azından sadece Penny varmış. Yeni fark ediyorum. Benim dikkatlilik seviyesi. Yeni seviye dikkatliliği. Yani öldü mü? Nasıl ölmedi lan? Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Gel gel gel. Abi gelse beni öldürüyor. Ulti de gelmemiş, ulti de gelmemiş. Neyi geldi buraya? Lan geri kal gel. Kötü oldu. Kötü oldu. Tek sözüm bu. Ama o zaman iyi bir şey var. Birkaç kişi öldüğü için ben dahil. Ama onlar da daha çok kişi öldü, daha çok iyi izleyecektim. Onlar daha çok kişi öldüğü için. Şimdi şu MV'yi izleyeceğim ya. En prosu. Piper da iyi ama Piper'dan bu. Tamam neyse ben şöyle parmağımla da kaydedemiyorum. Yeni fark ettim. Bu modda da oynayamıyorum.
Let's go get him.
Bu sefer de bir üçleme oynayayım ya da bir üçleme oynuyorum gidiyorum. Videonun sonuna yaklaşılmıştır.
Oho.
Let's go.
Aa, oho dedim de random random oho.
Watch out, here I come.
Ne diyorsun? Aa, bende de Colt. Aga be. Aga be. Aga be. Aga be. 3, 2, 1, 0. Ben çalıya gidelim. Oğlum Barley çıktı lan. Bu nasıl olabilir? Geldiğim gibi giden ben. Kara geceler üzerime titreyen birçok sırrım var. Beni bekleyen. Aga be. Aman boş ver Keloğlan. Hayır. Görüşürüz. Shellyi ile ilgili videolara devam ediyorum. Bye bye.